Evet, şu anda sporcumuz eski Devlet Bakanı Kürşad Tüzmen. Marmara Denizi'nde Sayın Bakanımız Marmara Denizi'nin temiz kalabilmesi için, temiz denizler için kulaçlarını hedefine doğru atarak adım adım kulaç kulaç İstanbul'a doğru çıktığımız bu yolda devam ediyor. Daha temiz bir Marmara, daha temiz bir deniz için kulaçlar, denizlerimiz çöp kutusu değildir. Lütfen çöplerinizi denize değil çöpe atınız sloganıyla çıktığımız bu yolda hedefimize doğru şu anda ilerlemekteyiz. Mudanya'dan 33 kilometre bir açıldık. Birinci turun sonunda ikinci turun başlangıcı olan Sayın Bakanımız tekrar suya girdi ve şu anda Mudanya'dan 33 kilometre açıldığımız ve İstanbul'a yaklaşık 45 kilometre mesafe kaldı. Ve bizler şu anda Sayın Bakanımla temiz denizler, temiz Marmara için.
Yüzücüler bu sefer kulaçlarını temiz bir deniz için attı. 9 sporcu bir araya geldi ve denizlerdeki kirliliğe dikkat çekmek için mavi suya daldı. Mudanya'dan İstanbul'a tam 80 kilometre yüzdü. Detaylar CNN Türk muhabiri Gaye Sude Kayışlı ve kameraman Alper Öztürk'ün haberinde.
Kulaçlar ne içindi? Temiz denizler için. Kulaçlar ne içindi? Temiz denizler için. Kulaçlar temiz Marmara içindi.
Temiz denizler için güçlü kulaçlarımızı attık.
İlk defa yüzüyorum ben Marmara Denizi'nde. Ama temiz denizler için yüzdük. Ben o yüzden çok mutluyum.
9 sporcu bir araya geldi ve kulaçlarını temiz bir deniz için Marmara Denizi'nde attı.
Ki Marmara bizim oksijen depomuz ve bu oksijen deposu yok oluyor şu anda. En küçüğünden en büyüğüne büyük bir farkındalık çalışmasıydı bu.
Biz Mudanya'dan İstanbul'a yüzmek istiyoruz dedik. Olmaz dediler. Dedik yap, deneyeceğiz biz bunu. Çünkü bu Marmara için değer dedik. Ve dün 10 Eylül'de yola çıktık.
İlk kulaçlarını Mudanya'dan atmaya başladılar. Hedefleri ise İstanbul'a varmaktı. 80 kilometreyi tam 21 saat 49 dakikada tamamladılar.
Güzel bir tecrübeydi. Ben ilk defa bu şekilde bir geçiş yapmayı denedim ve çok anlamlı bir organizasyonda kulaç attık. Temiz denizler için, geleceğe temiz bir çevre bırakabilmek için.
Yüzücüler akıntıya karşı büyük bir çaba sarf etti. Sonunda ise hedefe ulaştı. Karaya çıkan sporcular fidanlarla karşılandı.
Amaç daha fazla insana ulaşıp daha fazla sesimizi duyurmaktı. İnşallah sizin vasıtanızla da sesimizi duyurup Marmara'nın temizlenmesi için bir katkı sağlamışızdır.
Biz Mudanya'dan İstanbul'a yüzmek istiyoruz dedik. Olmaz dediler. Dedik yap, deneyeceğiz biz bunu. Çünkü bu Marmara için değer dedik. Ve dün 10 Eylül'de yola çıktık.